Arkadaşlar merhaba. Aksa Akrilik'in bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bizim burada baktığımız her şey çeyreklik. Onu ifade edelim. Nakit döndürme süresinden başlayalım. İşte birinci, bir önceki çeyrek enflasyon muhasebesi yapıldığı için böyle garip sonuçlar çıkabiliyor ama biz elimizden geldiği kadar e, yorum yapmaya çalışacağız. Nakit döndürme süresi hem geçen yılın aynı çeyreğine hem bir önceki çeyreğe göre uzamış arkadaşlar. İşletme sermayesinde eksiklik var mıymış bakalım. Yokmuş ama bir önceki çeyreğe göre işletme sermayesi ciddi oranda azalmış arkadaşlar. Net borca bakalım. Evet, net borç yok. Ee, kasada iki yüz yetmiş beş milyon fazlalık var şu anda. Net yabancı para pozisyonu bir milyar dokuz yüz on beş milyon üç yüz otuz dört bin T L negatif arkadaşlar, yani eksi de. O da öz kaynakların on nokta beşine denk geliyor. Ancak dövizde çok fazla bir hareket olmadı. Dolayısıyla fazla bir etkisi olmaz. Ee, ay sonuna kadar döviz ciddi bir atak yapmazsa. Nakit akışında şu an için sorun yok. Yatırım yapmış mı ona bakacağız. Ee, yok arkadaşlar, ciddi bir yatırım söz konusu değil çeyreklikte. Stoklar stabil kalmış. Esas zurnanın zırt dediği yer burası. Yasal uyarıyı okuyun bu arada arkadaşlar. Her iki çeyrekleri de kıyaslayacağız. Ancak enflasyon muhasebesi olduğu için çok dikkat etmemiz gereken unsurlar var. Hasılata bakalım. Tabii hasılat geçen yıl her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde kırk altı nokta doksan bir hasılat yaparken şu anda bu oran otuz dört kırk dokuza gerilemiş. Bir önceki çeyrek yüz elli sekiz elli yediymiş. Ee, her iki çeyrekten de kötü olmuş. Şu da enflasyon muhasebesinden kaynaklanan bir şey arkadaşlar. Sanki böyle yapmış da böyle düşmüş gibi değil. Onu da söyleyeyim size. Yani hem altıncı çeyrek hem dikkat edeceğiniz üç geçmişin üçü altısı, şimdinin üçü ve bir önceki on ikisi. Bunların hepsi çok önemli arkadaşlar. Şu dokuz hariç bunların hepsi çok önemli. İyi bakılması lazım. İyi yorum yapmak lazım. Geldik F A V'ye. Geçen yıl bu zamanlar altı yirmi altıymış. Şu anda da altı elli altı. Bir önceki çeyrek on yedi doksan dokuzmuş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten kötü demeyeceğiz. Geçen seneki hafif iyi ama bir önceki çeyrek ile ciddi oranda gerileme var arkadaşlar. Net kâra bakalım.
Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde iki nokta sıfır dokuz net kar üretirken şu anda üç elli bir üretmiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Ama FAVÖK marjı iyi olmadığı için bizde o daha kıymetli. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Şimdi arkadaşlar bu dediğim gibi geçmişin üçünden, yani bu üçte üç arasında enflasyon muhasebesi uygulanmadığı için burada eksi görebiliriz ama öyle değil. Onu da size söyleyeyim. Ama yani onların verdiği rakam neyse biz onu kullanıyoruz ama böyle değil yani. Bunu böyle yorumlamak lazım yani. E, çünkü şurada bakın şurada dört değil mi? Şurada on altı tekrar altıya düşmüyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Yapılırsa bu da muhtemelen on altının ve üzeri bir şey olacak. Ve eksi çıkmayacak aslında. Ancak e, ona dikkat edelim. Tabii bu enflasyon muhasebesinden dolayı sanki böyle işte birdenbire değerlendirme eksi altmış yedi gibi olmuş ama öyle değil. Onu da söyleyeyim. Burada da sanki sıfır nokta otuz dört gibi bir negatiflik olmuş. Bu da öyle değil. Onu da söyleyeyim. Ancak gene de çeyreksel olarak geçen yıl eksi e, altmış bir nokta beş oranında küçülürken şu anda üç nokta on yedi oranında yükselmiş gözüküyor. Bu yanlış ama bu doğru. Onu söyleyeyim. Bu çeyreklik daha doğru arkadaşlar. Çeyreklik olarak yüzde üç nokta on yedi azalmış, öyle söyleyelim. Yıllık büyümeye bakarsak yine hormonal, yani bu yüz elli dokuz da doğru değil. Onu da size söyleyeyim. Çünkü baz etkisi demin söylediğim gibi ondan dolayı sanki böyle bir atak yapmış. Bu doğru değil. Doğrusu böyle yetmiş beş seksen gibi olacak ama matematik ne diyorsa biz onu kabul edeceğiz. Geçen seneye göre iyi olmuş diyor matematik ama geçen sene hatalı olduğu için, enflasyon muhasebesi yapılmadığı için geçen sene böyle garip çıkıyor. Yapılsa bu da e, bu seksende yüz, yüz altmış seviyesine çıkacak. O zaman büyümeler aslında e, yıllık büyüme aslında çok da e, böyle şaşalı bir şey çıkmayacak. Onu da size söyleyeyim. E, neyse yine de biz matematik ne diyor sonra bakalım. Şimdi geçmiş <clears throat> fiyat hareketine bakalım. yirmi bir on iki iki bin yirmi birden bu yana gördüğü en dip noktası yirmi yedi altmışmış. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde dokuz yüz yirmi üç giderken fiyat üç yüz kırk iki gitmiş. Fiyat geride kalmış. Sebebi aşırı derecede pahalıydı arkadaşlar. Doğruya doğru, tamam mı? O da bu geçmişin e, bir takım hisseler gibi şişmiş fiyattan hareket ediyordu. Piyasa değeri, defter değeri yedi, sekiz böyle garip seviyelerdeydi. Şimdi yavaş yavaş durulmaya başlamış, yani öyle söyleyeyim. Ee, olması gereken yerlere yaklaşıyor daha doğrusu. Yabancı paranın öz kaynaklar etkisi sıfır nokta sıfır dört gibi pozitif olmuş. Cari çarpanlarla şimdiki çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı dört otuz sekiz. E, şu anda on dokuz seksen dört. Bu da e, en düşüğünün dört nokta elli üç katı. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır nokta doksan dört, şu anda iki nokta on dört, o da en düşüğünün iki nokta otuz katı arkadaşlar. Halka açıklığı oran otuz beş on üç, çok güzel bir oran yani, bunu söyleyeyim. Fiyat hareketine bakarsanız zirvemiz, daha önceki zirvemiz yüz yirmi bir dokuzmuş. Şu anda zirvesinden sıfır nokta iki yukarıda. iki bin yirmi üçe dokuzda fiyatımız doksan bir elliymiş. Oradan yüzde otuz üç prim yapmış. E, enflasyon da çeyrek, yani altı aylık enflasyon da otuz olursa kabataslak e, yani fena değil. Bir, en azından üzmemiş diyelim. Bir önceki çeyrek doksan sekiz doksan beşmiş. Oradan yüzde yirmi üç prim yapmış. Yani şu anda yirmi, yirmi üç prim yapmış. Hani be-, beğendiyseniz bilançoyu fiyatlamada falan diyorsanız fiyatlamış. İşte yüzde yirmi üç gitmiş. Ee, e bir çeyreklik bilançoda yüzde şey enflasyonda yüzde on beş olsa yüzde sekiz gibi güzel bir getiri sunmuş. Şu anda fiyat yüz yirmi iki on. Bakalım ne olacak bundan sonra. Şimdi bütün bunlardan bahsettikten sonra e, gelelim bir takım ölçümlere. Önce defter değerimiz elli altı otuz altı ne kadar sürede fiyata ulaşır? O da sıfır nokta sekiz yıl, yani on ay. Fena değil, güzel bir oran. Aslında bu da gerçekçi değil. on beş on altı çıkması lazım en azından, ancak böyle çıkmış ee, arkadaşlar. Biz de fena deyip geçelim. Şimdi diğer bir ölçümüze bakalım. Defter değerimiz elli altı otuz altı. Bunu yani şirketin getirisiyle alternatif getiri ölçüp şirkete bir değer biçeceğiz. Bunu yüzde yüz elli dokuz nokta otuz altı oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak her şey böyle giderse seksen dokuz lira seksen dört kuruş bir kazancınız olacak. Bunun için şirkete ne diyorsunuz? yirmi iki on. Bunu şirkete değil de yüzde elli sekizde faize koysak yetmiş lira seksen iki kuruş. Yine bunu yüz yirmi iki onu şirkete değil de herhangi bir duran varlık arası un, yağ, şeker, tuz kazancınız yetmiş iki lira sıfır dört kuruş olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin gerisinde kalmış. Yani buna biz ne diyoruz? Bu gibi şeyler olmuş diyoruz. Ama verilerde enflasyon muhasebesinde e, gariplik olduğu için ve verilerde sadece bu işte yıllık öz kaynak büyümesi e, iyi çıkıyor. Ama diğer hiçbir kalem iyi değil. E, sebebi de dediğim gibi daha önce iki bin yirmi üçe üçün e, enflasyon muhasebesine tabi tutulmaması arkadaşlar. Bu nedenle böyle garip bir şey çıkıyor. Eğer böyle olsaydı bu büyümeler çok daha aşağı gelecekti. Onu da belirteyim. Bu nedenle biz matematiksel değerin dışında başka yorumlar yapacağız. Şimdi birincisi bu sizin lehinize, yani işte yüz yirmi yedi büyüseydi de kurtarırmış yani bu şeyi. Bakın eğer yüzde yüz yirmi yedi büyüme bu kadar çıksaydı, değiştirelim büyümemizi.
Gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olurdu. Bu da sizin lehinize, şirket bir sonraki çeyrek bu kadar küçülse bile sorun teşkil etmeyecek. İkincisi, fiyat yüz elli iki lirada olsaydı, farz misal ne olacaktı? Yine eşit olacaktı ve yüz elli iki lira yirmi yedi kuruşta biz şu anda doğru deyip buradan iskonto isteyecektik. Şimdi birincisi arkadaşlar, iki tane denge noktamız var. Ee, görüyorsunuz. Her ikisi de yatırımcının lehine. Ancak sıkıntı farklı. Dolayısıyla sadece yıllık öz kaynak büyümeye bakıp buradan bir olumlu hava estirmek mümkün değil. Dolayısıyla ne yapacağız? Şu noktadan, yani yüz elli iki yirmiden en az yüzde otuz beş indirim isteyeceğiz. Kabataslak o da yüz lira seviyesine gelir arkadaşlar. Orası güvenli bölgedir. Öyle söyleyeyim. Güvenli bölge. Niye güvenli bölge istiyoruz? Kafamız rahat olsun diye arkadaşlar. Bunun dışında e, bu yaptığımız e, şu büyümeyle yaptığımız fiyat hareketini ben fiktif olduğunu biliyorum zaten. Ben kendim öyle biliyorum yani. Yani ama matematik böyle yaptığı için gidip matematiği de değiştiremem. Onun için burada şifayen söylüyorum. Yani yüz liranın üstü e, sıkıntılı, yüz liranın altı da artık siz yatırımcılar karar vereceksiniz nereden alıp nereden satacağınızı. Ancak bilançoyu tabii herkesin baktığı gibi ben benim gibi bakmıyor olay. E, yukarı doğru tepki verebilir. Ben de öyle düşünüyorum. Yani piyasa böyle algılar diye düşünüyorum. Ama ben, ben e, olsam bu bilançoyu beğenmedim yani arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim yani. Ben beğenmedim kişisel olarak ama piyasa farklı algılar. Ben piyasanın nasıl algılayacağını da biliyorum. Ee, bir miktar yukarı gidip ondan sonra da zaten e, gerekenler yapılır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar tabii fiyatın ne olacağını kesin olarak bilmek de mümkün değil. Bir de bilanço zaten geçmişi gösterir, geleceği göstermez. Bunu da biliyorsunuz. Ee, gelecekte ben bu büyümenin sürdürülemeyeceğini, altıncı çeyrekte daha stabilize bir e, durumun ortaya konacağını, hatta bir sefer de şu baz etkisinden dolayı büyümeler çok küçük çıkacak, yani çeyreklik büyümeler. Onu da size söyleyeyim. Çeyreklik büyümelerden bahsediyorum. Daha da eksiye çıkıp gidecek yani. Tabii biz onu yorumlayacağız yine. Neye baktığımızı biliyoruz. Arkadaşlar biz fiyatın nereye gideceğini bilmiyoruz. Muhtemelen dediğim gibi piyasa olumlu karşılayacak ama benim gözümde iyi bir bilanço değil. Ee, ama zaten biz fiyat alıp satmıyoruz. O büyük maharet işi. Ee, biz değer alıp satıyoruz. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu sonucu çıkan rakam matematik bize bunun yüz elli iki lira edeceğini söylüyor. Ama biz bir takım geçmiş işlemlerden dolayı bunun bu kadar etmeyeceğini ben bilincindeyim. Dolayısıyla Dediğim gibi kafa rahat olacaksa en az buradan yüzde otuz beş iskonto isterim. Gerisi de size kalmış. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Ben naçizane fikirlerimi belirttim. Kendinize iyi bakın.